Merhaba arkadaşlar. Veri analizi ile ilgili ikinci dersimize geçtik arkadaşlar. Merkezi yayılım ölçülerinden üçüncü olarak neye geçtik bakın? Standart sapmaya. Biraz ayrıntısı var arkadaşlar. Bunları güzelce not alırsınız. Şimdi açıklık ve çeyrekler açıklığı merkezi yayılımdan etkileyen ne demiş? Açıklık ve çeyrekler açıklığı da merkezi yayılımı etkileyen değerler hakkında yeterli bilgi vermeyebilir demiş. Bu durumda arkadaşlar neyi kullanıyoruz bakın? Merkezi yayılım ölçülerinde standart sapmayı kullanıyoruz. Çünkü standart sapma ne yapıyor arkadaşlar? Veri grubu hakkında bakın yazmış buraya. Standart sapma veri grubu hakkında ne yapıyor? Daha doğru yorum yapmamıza yardımcı oluyor. Veri grubunun standart sapma değeri bir takım adımlarla gerçekleştiriliyor arkadaşlar. İlk önce ne yapıyoruz? Bakın veri grubunun birinci adımda aritmetik ortalaması bulunuyor. Aritmetik ortalama şu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar her bir veri ile aritmetik ortalama arasındaki fark bulunuyor. Burada verilerimizi biz şöyle gösteriyoruz arkadaşlar bakın. X1, X2, X3 diyelim şöyle. Xn diyelim, tamam mı? Bu veri grubunun ortalamasını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Buraya yazayım onları. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Veri terim sayısına bölüyoruz. Ne yapıyoruz o zaman? Bize böyle x1, x2, x3, xn gibi terimler verildiği zaman ilk önce veri grubunun ortalamasını buluyoruz. Sonra arkadaşlar ne yapıyoruz bakın? Ne yazıyor? Her bir veri ile aritmetik ortalama arasındaki neymiş? Fark bulunur. Bunlar farkların her birinin karesi alınır. Yani şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. X1'den x2'yi çıkarıyoruz bakın. Karesini alıyoruz. X2'den arkadaşlar x'i çık, yani bu ortalamayı çıkarıp karesini alıyoruz. Sonra xn'den de arkadaşlar yine aritmetik ortalamayı çıkarıyoruz. Ne yapıyoruz o zaman? Her bir veri ile aritmetik ortalama arasındaki farkın kareler toplamını alıyoruz bakın. Sonra arkadaşlar burada da gözüküyor bakın. Bu toplam veri sayısının bir eksiğine, yani bakın n-1'e bölünür ve çıkan sonucun karekökü alınarak standart sapma hesaplanır demişiz. Bakın burada formülü de var. Standart sapmanın esprisi şu arkadaşlar. Bakın burada gördünüz. Ne yaptık? Veri grubunun ortalamasını bulduk. Sonra ortalamadan her bir veriyi ayrı ayrı çıkarıp kareler toplamını aldık. Bu toplamı da veri sayısının bir eksiğine bölüp karekökünü hesapladığımızda standart sapma değerine ulaştık. Standart sapma ne arkadaşlar? Sayı dizisindeki elemanların, bakın ne? Elemanların aritmetik ortalamaya yakın olup olmadığı hakkında bize bilgi veriyor.
Eğer standart sapma değeri küçükse arkadaşlar veri grubu istikrarlı oluyor ve değerlerin aritmetik ortalamaya yakın olduğunu gösteriyor. Tamam mı? Küçük olması bizim için avantaj oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu örnekleyeceğim. Buradaki bu formülü defterinize yazıyorsunuz siz. Tamam mı arkadaşlar? Geçelim örneğimize. Şimdi bir tablomuz var arkadaşlar. Ali'nin 5 günde yapmış olduğu neyi görüyoruz arkadaşlar? Harcamaların miktarı verilmiş. Bu veri grubunun standart sapmasını bulalım demiş. İlk önce neyi buluyoruz arkadaşlar? Bu veri grubunun ortalamasını buluyorsunuz. Yani 15 arkadaşlar 25, 20, 10 ve 30'u toplayıp arkadaşlar kaça bölüyoruz? 5'e. Toplayın bura kaç yaptı? 100 bölü 5 tane. Ortalamamız kaç oldu arkadaşlar? 20. Şimdi formülümüz ne diyor bize arkadaşlar? Bu verilerin hepsini aritmetik ortalamadan ayrı ayrı çıkarın. Yani 15'ten neyi çıkarıyoruz? 20'yi. Karesini alıyoruz arkadaşlar. Sonra 25'ten neyi çıkarıyoruz yine? 20'yi. Her bir veriyi aritmetik ortalamadan çıkarıyoruz arkadaşlar. 20 eksi 20. Sonra ne var arkadaşlar orada? 10 var. 10 eksi 20. Sonra ne var arkadaşlar? 30 eksi 20. Ben ne yaptım? Her bir veriyi bulmuş olduğum aritmetik ortalamadan çıkarıp neyini aldım arkadaşlar? Evet. Farkının karelerinin toplamını aldım. Sonra bu bulduğum toplamı arkadaşlar, bakın neye böleceğiz? Veri sayısını kaç eksiğine bölüyorduk arkadaşlar? 1 eksiğine, yani 5 eksi 1'e bölüp neyini alıyoruz arkadaşlar? Karekökünü. Evet. Burayı toparladığınız zaman arkadaşlar yukarıyı, tamam mı? Yukarısı ne yapar? Şöyle. Ben direkt yazacağım. 250 mi yapıyor? 250 yapıyor herhalde. Bölü 4 diyelim. Bunu da ayrıştırırsak arkadaşlar kök 250 bölü 2. Bunda ne olarak düşünebiliriz arkadaşlar? 25 çarpı 10. Cevabımız ne olur arkadaşlar? 5 karekök 10 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Bunu deftere örnek olarak ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yazıyorsunuz. Devam edelim. Basit bir örnek var. Şimdi ne vermiş arkadaşlar? Aynı okuldaki 1A ve 1B sınıflarında okutan iki öğretmenin sınıflarındaki öğrencilerin arkadaşlar dakikada okudukları kelime sayılarının aritmetik ortalamaları, bakın neleri verilmiş. Aritmetik ortalamaları, kelimelerin dakikadaki aritmetik ortalamaları ve standart sapmaları verilmiş. Buna göre 1A ve 1B sınıflarındaki öğrencilerin okuma hızları ile ilgili ne söylenebilir arkadaşlar? Burada şimdi bakın okunan kelime sayıları ne arkadaşlar? Aritmetik ortalaması aynı. Şimdi aritmetik ortalama her iki sınıfta da aynı olduğunda okuma hızlarının aynı olduğu düşünülebilir. Ama dikkat edin, 1A sınıfının standart sapması 1B sınıfına göre ne arkadaşlar? Küçük. Bakın bunun standart sapması küçük. 3.6.
Burada yorum sorusu arkadaşlar. Standart sapması ne bakalım bunun? Daha küçük. Şimdi standart sapması daha küçük olan 1A sınıfındaki öğrencilerin okuma hızının 1B sınıfındakilere göre birbirine daha yakın olduğunu gösteriyor ve daha istikrarlı olduğunu ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Sonucuna varabiliyoruz. Yani 1A sınıfındaki öğrenci grubu birbirine daha yakın. Evet. Homojen bir grup oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Evet. Daha istikrarlı diyoruz bunun için. Devam edelim. Bir örnek daha var arkadaşlar. Şimdi öğretmenin, bakın burada Sümeyra ve İbrahim diye iki öğrenci var. Öğretmenleri diyor bakın Sümeyra ve İbrahim'den birini matematik yarışmasına seçmek amacıyla 20 sorudan oluşan 5 adet deneme uygulamış. Bakın 5 adet deneme var. Ve öğrencilerin denemelerde yaptıkları net sayılar aşağıdaki tabloda verilmiş. Şimdi neyi soruyor bize arkadaşlar bakalım az. Buradan neyi sormuş bize? Öğretmen hangi öğrenciyi diyor bakın. Evet. Matematik yarışmasına seçmesi daha uygun olacağına karar verelim diyor. Şimdi öğretmen ne yapacak? Seçim yaparken denemelerden yüksek net yapan ve bu netlerden arkadaşlar istikrarlı sonucu olan öğrenciyi tercih etmeli. Doğru mu? İlk önce ortalamalarını bulalım arkadaşlar. Sümeyra'nın ortalamasını bulalım. Sümeyra'nın ortalamasını bulalım arkadaşlar. Buna x diyelim. 12, 15, 8, 7, tekrar 8. Kaça böleceğiz arkadaşlar? 5. Kaç bulduk? 10. Şimdi arkadaşlar İbrahim'in ortalamasına bakalım. İbrahim'in ortalaması için arkadaşlar 8, 8, 9, 11, 14. Kaç? Bakın bu da 10. Ne oldu arkadaşlar? Ortalamalar eşit olduğu ve bu sefer o zaman neye bakacağız? Ortalamalar eşitse biz bunların neyine bakmak zorundayız arkadaşlar? Standart sapmasına bakacağız. Standart sapması küçük olanı tercih edeceğiz, tamam mı? Çünkü ortalamalar eşit çıktı. Evet. Şimdi Sümeyra'nın standart sapmasına bakalım arkadaşlar. Sümeyra için ne yazacağız? 12 eksi 10'un karesi, 15 eksi 10'un karesi, 8 eksi 10'un karesi, 7 eksi 10'un karesi, bir de arkadaşlar yine 8 eksi 10'un nesi? Karesi. Senin nesini alacağız arkadaşlar?
Karekökünü alıp arkadaşlar veri sayısının bir eksiğine, yani neye böleceğiz arkadaşlar? 5 eksi 1'e böleceğiz. Buradan arkadaşlar bu Sümeyra'nın standart sapması arkadaşlar yukarısı 46 bölü 4 ne oluyor arkadaşlar? 23 bölü 2. Şimdi gelelim arkadaşlar kime? İbrahim'e. Bunu da deftere örnek olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. İbrahim için arkadaşlar bakın yine ortalama 8 eksi 10'un karesi. Sonra arkadaşlar yine 8 eksi 10'un karesi. Sonra 9 eksi 10'un karesi. Biraz hamallık istiyor değil mi? Ama üniversite sınavında, TYT sınavında çıktı arkadaşlar. Böyle 5 verili bir soru çıktı. Onun için iki kez çözdüm ben bunu. Dikkat edin. TYT sınavında soruldu arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Veri analizi soruluyor sınavda. Böyle 5 verili bir sorumuz vardı. Buradan arkadaşlar buna İbrahim diyelim. İbrahim için arkadaşlar yukarısı bakalım ne oldu? 13 bölü kaç geldi arkadaşlar? 2 geldi. Hatta o da şöyle yazabilirdik. Dur bir saniye. 26 yazayım da. 26 bölü 4 nereden geldiğini görün. 13 bölü 2 oldu. Evet. İşte arkadaşlar İbrahim'in netlerinin standart sapması daha küçük olduğundan İbrahim tercih edilmeli değil mi? Standart sapması daha küçük. Daha istikrarlı oluyor. Yani standart sapmanın küçük olması ne olması demektir arkadaşlar? İstikrarlı. Buradan da zaten bakarsanız arkadaşlar veri grubuna görüyor musunuz? Burada 15'te 7 yani aralar açılmış arkadaşlar. Aradaki fark kaç görüyorsunuz değil mi? Aslında 8. Buradaki en fazla genişlik bakalım arkadaşlar. Bir bakalım az. Öyle düşünemeyiz ama öyle kafanızı karıştırmayın. Böyle daha rahat düşünüyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce öğrencilerin ortalamasını buluyoruz. Ortalamalar eşit çıktığı zaman neye bakıyormuşuz arkadaşlar? Standart sapma değerlerine bakıyoruz. Standart sapma değerleri daha küçük olanı ne yapıyoruz arkadaşlar? Tercih ediyoruz. Çünkü ne oluyor? O daha istikrarlı bir grafik çizmiş oluyor arkadaşlar. Tamam. Evet. Geçelim. Evet. Şimdi güzel bir örneğim var. Görüyorsunuz. Bir lisede arkadaşlar ne olmuş? Kütüphanecilik Kulübü'nün düzenlediği, evet. Kütüphanecilik Kulübü'nün düzenlediği ne arkadaşlar? Etkinlikte arkadaşlar ne yapılmış bakalım şimdi. En çok kitap okuyan öğrencilere ödül vermesi planlanmış. Evet.
Kütüphane kayıtlarını inceleyerek Rümeysa, bakalım, Sümeyra, Nilgün, Murat ve Ahmet isimli öğrencilerden en çok kitap alan öğrenciler olduğu tespit edilmiş. Bakın aylara göre de bu dağıtılmış. Ödünç aldıkları kitap sayıları verilmiş. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarına ait. Şimdi az tahtayı oynatmam lazım benim arkadaşlar. Bakalım. Şimdi soru var aşağıda bakın. Ne diyor? Aşağıdaki tabloda diyor istenilen merkezi eğilim ve yayılım ölçülerini hesaplayalım diyor. Şimdi Rümeysa'ya bakalım arkadaşlar. Rümeysa'nın en büyük değerini Aralık ayında okumuş, görüyor musunuz? Bir saniye. Tahta oynuyoruz. Onu sabitleyeyim. Evet. Rümeysa'nın ne oldu arkadaşlar? 8. Şimdi Sümeyra'nın en fazla okuduğu kitap sayısı yine arkadaşlar 8. Nilgün'e bakalım arkadaşlar 7. Görüyorsunuz değil mi? Buradan sonra arkadaşlar yine Murat'a bakalım 8. Evet arkadaşlar. Bir de Ahmet'e bakalım arkadaşlar. Onun da 8. Şimdi geçelim. Merkezi eğilimden en küçük değerleri bulalım. Rümeysa için arkadaşlar kaç var? 4. Sümeyra için 4. Nilgün için 5. Murat için 3. Ahmet için 3. Ortancalarını bulalım arkadaşlar. Şimdi ortancayı bulurken arkadaşlar onları küçükten büyüğe doğru ne yapmamız lazımdı? Sıralamamız gerekiyordu. Bakalım sıralayalım arkadaşlar. 4, 5, 5 arkadaşlar. Sonra ne var? 6, 7, 7, 8, 2, 4, 6, 7 değer var değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan bunun ortancası ne olur arkadaşlar? Görüyorsunuz kaç oldu? 6. Diğerine bakalım arkadaşlar şimdi. Bu şekilde. Sıralamış olsak arkadaşlar 1, 2 tane 4 var değil mi? Kaç tane 6 var arkadaşlar? 3 tane 6 var. 2 tane de 8 var. Yine bunun verisinin ortası ne oldu arkadaşlar? Görüyorsunuz kaç oldu? 6 oldu. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi Nilgün için yine aynı şekilde hesaplarsanız arkadaşlar hesaplayalım Nilgün için. Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. 2 tane 5 var arkadaşlar Nilgün'de. 2 tane, 3 tane 6 var arkadaşlar. 2 tane de 7 var. Yine bunun içinde ne oldu arkadaşlar görüyorsunuz. Yine 6 oldu. Murat için arkadaşlar bakalım şimdi. Ne vardı orada? 2 tane 5 var. Evet. Murat için arkadaşlar. Pardon, Murat'a yanlış baktım. 3 var arkadaşlar. 4 var. 5 var. 2 tane 7 var. 4 kaç tane? 2 tane 7 var arkadaşlar. 2 tane de 8 var. Evet.
7 oldu. Şimdi arkadaşlar bir de Ahmet için bakalım. Ahmet'i sıralıyoruz arkadaşlar küçükten büyüğe doğru. Sıralayalım Ahmet'i. 4, 3 de var değil mi onda? Evet, 3 de vardı. 4 var arkadaşlar. 5 var. Sonra 2 tane 7, 2 tane 8 var. Evet. Şimdi o zaman bu ne oldu arkadaşlar? 7 oldu. Şimdi tepe değerlerine bakalım arkadaşlar. Birincisinde arkadaşlar 2 tane 5 var. 2 tane 7 var değil mi? Tepe değer olarak 5 ve 7. Evet. Şimdi Sümeyra'da arkadaşlar gözüküyor. Tepe değeri 6. Evet. Yine Nilgün'de gözüküyor arkadaşlar tepe değeri 6. 3 kere tekrar etmiş değil mi? Şimdi diğerinde arkadaşlar 2 tane 7, 2 tane 8 var. Buraya ne yazacağım arkadaşlar? 7 ve 8 yazacağım. Tamam mı? Devam edelim. Ahmet'te de arkadaşlar yine ne var? Aynı şekilde 7 ve 8 var. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Açıklık demiş arkadaşlar. Açıklık 8 eksi 4 burada. Yani 4. Burada arkadaşlar açıklığa bakalım. Yine 8 eksi 4. En küçük ve en büyük değere bakıyoruz değil mi arkadaşlar? Nilgün'de arkadaşlar 5 eksi 7 eksi 5 2. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Sonra bakalım. Nilgün'den sonra kim vardı arkadaşlar, bir saniye. Murat'a bakalım. Murat'ta arkadaşlar 8 eksi 3 var. 5 var. Yine diğerinde arkadaşlar 8 eksi 3 kaç var? 5 var. Az aşağı yukarı alayım arkadaşlar bunu. Bir saniye. Şöyle daha iyi oldu. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Standart sapma değerleri demiş arkadaşlar. Standart sapma değerlerini ben hesaplamışım. Buraya yazayım direkt arkadaşlar. Kök 2. Ben direkt hesaplamışım. Yazayım bunları. Kök 8 bölü 3. Karekök 2 bölü 3 arkadaşlar. 2 ve 2. Bunları ben hesaplamışım. Buraya yazdım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Az daha aşağı inelim. Evet. Şimdi alt çeyrek üst çeyrek olayı var arkadaşlar. Ve ne okumuş? Kütüphaneci kulübüne ödüllendireceği öğrenci kim olmalıdır? Neden demiş arkadaşlar. Şimdi burada standart sapması küçük olan hangisi arkadaşlar? Bakın Nilgün, bir saniye hazır. Artıyı sabitleyelim. Biz hangisini ödüllendirmelidir dersek arkadaşlar, şimdi standart sapması küçük olana bakacağız.
Şimdi standart sapması küçük olan arkadaşlar bakın burada kim var? Kök 2 ve kim var arkadaşlar? Kök 2 bölü 3 var. Yani kimin ödüllendirmesi lazım o zaman arkadaşlar? Rümeysa ve kime bakacağız? Nilgün'e bakacağız. Rümeysa ve Nilgün'e bakacağız arkadaşlar. O zaman Rümeysa'nın verilerine bir daha bakalım arkadaşlar. Rümeysa'nın verileri neydi? Ben geri döneyim bir daha. Rümeysa'yı bir daha yazayım arkadaşlar. Şuraya yazalım. 4, 5, bir dakika aşağı yazayım da karışmasın. Rümeysa diyelim arkadaşlar. 4, 5, 5. Onlarla ilgili yorum yapacağım da onun için onları aldım arkadaşlar. Sonra 6, 7, 7, 8. Sonra arkadaşlar bu Rümeysa'nın ortancası bu. Burası ne oldu arkadaşlar? Alt grup. Burası ne oldu arkadaşlar? Üst grup Rümeysa için. Bu ne oldu arkadaşlar? Alt çeyrek. Bu ne oldu arkadaşlar? Rümeysa için üst çeyrek. Şimdi sadece Rümeysa'yı inceleyeceğiz ya arkadaşlar. Bunun alt çeyreği kaç oldu arkadaşlar? 5. Üst çeyreği kaç oldu arkadaşlar? 7. Çeyrekler açıklığı kaç oldu arkadaşlar? 2. Şimdi aynı şeyi ne için yapacağız arkadaşlar? Nilgün için yapalım. Nilgün'ün verilerine bakayım arkadaşlar. Ne var? 5, 5, 2 tane mi 5 var? 2 tane 5 var, 3 tane 6 vardı. 2 tane de ne vardı arkadaşlar Nilgün'de? 7 değil mi? Evet. Şimdi bunun ortancasını bulalım arkadaşlar. Bulmuştuk. 6. Arkadaşlar buradan burası alt grubu bu Nilgün'ün. Burası arkadaşlar üst grubu. Buradan alt çeyreğe bunun 5 oldu. Bunun üst çeyreği kaç oldu arkadaşlar? Yine 7 oldu. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi yine aynı şeyler çıktı dikkat ederseniz. Alt çeyrek 5, 7 çeyrekler açıklığı 2. Ama şimdi kütüphanecilik kulübünün ödüllendirici öğrenci kim olmalıdır nasıl hesaplayacaktık arkadaşlar? Standart sapması küçük olan. Standart sapması küçük olan hangisi arkadaşlar? Nilgün. Standart sapması Nilgün'ün kaç arkadaşlar? Karekök 2 bölü 3. Bunun standart sapması arkadaşlar kök 2. Bu daha küçük ya. Yani şu. O zaman kimi tercih etmeli arkadaşlar bu kütüphanecilik kulübü? Standart sapması düşük olan Nilgün'ü ne yapmalı arkadaşlar? Tercih etmeli. Çünkü daha istikrarlı. Daha istikrarlı değil.
Yani bu kitap okuması daha istikrarlı, yani aylara göre baktığımızda standart sapması küçük olduğundan daha istikrarlı ve ne olacak? Kütüphanecilik kulübü ödül için bu öğrenciyi ne yapmalı arkadaşlar? Tercih etmeli. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni bir şeye geçsek mi diye bakayım az da. Yok. Verilerin grafikle gösterimine bugün geçmeyelim arkadaşlar. Bu kafanızı yormuştur tahminime göre. Burada kalalım inşallah. Evet.